Merhaba. Bugün sizlere sihirli kanatlı uçan makineler ile dolu muhteşem bir çocuk masalıyla geldim. Evet, bu eğitici masal cesur kardeşler Orvi ve Wilbur'un gökyüzü maceralarını konu alacak. Hayal kurmanın, pes etmemenin ve kardeşliğin gücünün ne kadar büyük olduğunu biz bu masalda öğrenmeye, yaşamaya çalışacağız. Evet, bir zamanlar denize yakın küçük bir köyde yaşayan Orvi ve Wilbur. Ekranda görüyorsunuz. Her gün gökyüzüne bakıp acaba biz de martılar gibi, kuşlar gibi uçabilir miyiz diye hep kendi aralarında konuşuyorlar. Ama köydekilerse her defasında hayır, insanlar uçamaz, insanlar uçabilir mi, kuş mu insanlar diye sürekli onlarla dalga geçiyorlar. Ama iki kahramanımız bu dalga geçilmelerini pek umursamıyor ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Uçmak imkansız diyenlere tahta parçaları ve iplerle uçan bir makine yapıyorlar. Ve adını Flyer koyuyorlar. Bakalım uçabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Eğer hazırsanız bugünkü masalımıza başlayalım. Biz bu masalları her gün yapıyoruz. Abone olabilir, zil bildirimlerini açabilirsiniz. Ama bugünkü masalımız biraz farklı. Her gün sorduğumuz gibi masallar mı gerçek, gerçekler mi masal sorusunun cevabını arıyoruz. Hadi uzatmayalım, başlayalım masal. Evet. Bir zamanlar küçük bir köyde iki cesur kardeş yaşarmış. Büyük kardeşin adı Orvi, küçük kardeşin adı ise Wilbur'muş. Bu iki kardeş her gün gökyüzüne bakar, bulutları izler ve kuşların nasıl uçtuğunu merak ederlermiş. Köydeki büyükler hep aynı şeyleri söyler dururmuş. Gökyüzüne kimse ulaşamaz. İnsanlar yerde yürür. Kuşlar uçmak için yaratılmıştır. Ama Orvi ve Wilbur buna inanmazlarmış. Onlar hayal kurmayı çok severmiş. Akşamları evlerinin önünde oturur, yıldızlara bakarak konuşurlarmış. Bir gün biz de uçacağız dermiş Orvi. Evet, biz bir makine yapacağız ve gökyüzüne çıkacağız diye ekler Wilbur her defasında. Kardeşler birbirlerini çok sever, birlikte oyunlar oynar, birlikte çalışır, birlikte hayaller kurarmış. Köyleri denize yakınmış. Her sabah kumsala gider, dalgaları birlikte izlerlermiş. Rüzgar estiğinde kumlar uçuşur, martılar gökyüzünde döner dururmuş. Orvi ve Wilbur bu rüzgarı çok severmiş. Rüzgar bizi yukarı kaldırabilir derlermiş. Günlerce tahta parçalarını toplar, ipler bulur, eski bezler ararlarmış. Evlerin arasında küçük kulübede çalışmaya başlamışlar.
Her gün biraz daha ilerlemişler. Önce büyük bir tahta çerçeve yapmışlar. Sonra kanat gibi parçalar eklemişler. Makine yavaş yavaş şekilleniyormuş. Adını ise Flyer koymuşlar. Flyer uçan anlamına geliyormuş. Kardeşler gururla bakarlarmış makinelerine. Ama bir sorun varmış. Makine ağır geliyormuş. Rüzgar onu kaldıramıyormuş. Ne kadar deneseler de yere yapışık kalıyormuş. Orvi ve Vilbur üzülmüşler. Demişler ki ya biz ne yapacağız diye sormuşlar birbirlerine. Belki daha hafif bir şey yapmamız gerekir demiş Orvi. Köyde ise herkes onların bu konuşmalarına, bu yapmaya çalışmalarıyla hep dalga geçerlermiş. Boşuna uğraşıyorsunuz, uçmak imkansız derlermiş. Ama kardeşler hiç vazgeçmemiş. Her gün yeni bir fikir denemiş. Bir gün ormana gitmişler. Orman köyün biraz uzağındaymış. Ağaçların arasında yürürken yaşlı bir adam görmüşler. Adam uzun beyaz sakallı, elinde bir sopası olan bir ihtiyarmış. Gözleri parlak ve güler yüzlüymüş. Kardeşler selam vermiş. Yaşlı adam, "Merhaba çocuklar, ne arıyorsunuz burada?" diye sormuş. Orvi cesaretlenmiş. "Biz uçan bir makine yapıyoruz ama uçağı havaya kaldıramıyoruz. Sizin bu konuda bir bilginiz var mı? Siz bize yardımcı olabilir misiniz?" Yaşlı adam gülümsemiş. "Ben rüzgarın sırrını bilirim. Yıllardır rüzgarla konuşur dururum. İsterseniz size yardım edeyim" demiş. Aslında bu yaşlı adam bir büyücüymüş ama bunu kimseye söyleyemezmiş. Sadece iyi kalpli çocuklara yardım etmek istemiş. Büyücü kardeşleri küçük kulübesine davet etmiş. İçeride renkli şişeler, eski kitaplar varmış. Büyücü bir kutu açmış. İçinden parlak, hafif tüyler çıkmış. Bu tüyler sıradan tüyler değilmiş. Bunlar sihirliymiş. Rüzgar estiğinde parlar, hafiflerlermiş. "Bu tüyleri makinenize yapıştırın" demiş büyücü. "Ama unutmayın, sihir yalnız başına çalışmaz. Siz de çok çaba göstermelisiniz."
Kardeşler bu habere çok sevinmiş. Tüyleri almış ve teşekkür etmişler. Eve koşarak dönmüşler. Hemen kulübeye gitmişler. Flyer'ı çıkarmışlar ve sihirli tüyleriyle kanatlara yapıştırmaya başlamışlar. Tüyler yapışır yapışmaz makine biraz hafifler gibi olmuş. Orvi ve Wilbur saatlerce üzerinde çalışmış. Her tüyü dikkatle yerleştirmişler. Gece olmuş ama onlar durmamış. Wilbur, "Yarın da deneyeceğiz" demiş. Orvi, "Evet, sabah kumsalda yapalım" diye cevap vermiş. İkisi de heyecanlıymış. Uyumadan önce birbirlerine sarılmışlar. Birlikte başaracağız demişler ve kendilerine bir söz vermişler. Sabah olunca erkenden uyanmışlar. Flyer'ı kumsala taşımışlar. Deniz mavi mavi parlıyormuş. Rüzgar hafif hafif esiyor. Kardeşler makineyi yere koymuş. Orvi önce binmek istemiş, Wilbur itecekmiş. Her şey hazır olmuş. Tam o sırada ne olmuş? Sizce makine havaya kalkacak mı? Sizce gökyüzüne ulaşabilecek mi? Sabah güneşiyle denizin parıltısı her yere ışık saçıyormuş. Orvi ve Wilbur kumsalda Flyer'ın yanında sihirli tüyler yapıştırılmış makine hazır duruyor. Rüzgar hafif hafif esiyor, kardeşler birbirlerine bakıyor ve "Hazır mısın?" diye sormuşlar birbirlerine. "Evet" demiş Wilbur. "Haydi başlayalım." Orvi makineye binmiş, Wilbur arkadan itmeye hazırlanmış. 1, 2, 3, hazır. Birlikte birbirlerini itmeye başlamışlar. Makine kumda kaymaya başlamış. Önce yavaş gitmiş, sonra biraz hızlanmış. Ama hop, birden sendelemiş ve durmuş. Makine kalkmamış. Kardeşler oturmuş. Belki de sihir çalışmıyor diye birbirlerine ağıt çekmişler. Üzülmüşler. Neden çalışmadı acaba? Tekrar denemişler. Bu kez daha hızlı koşmuşlar. Rüzgar biraz artmış. Makine kumda ilerlemiş. Birden ön taraf yavaşça kalkmaya başlamış. Arkası da yükselmiş. Hop, makine havalanmış. Önce düşük gitmiş, sonra yavaş yavaş yukarı çıkmış.
Kardeşler sevinçten bağırıyormuş. "Uçuyoruz, uçuyoruz" diye seslenmişler. Orvi yön veriyor, Vilbur yanından tutuyormuş. Makine gökyüzüne doğru yavaş yavaş yükseliyormuş. Deniz aşağıda küçülmüş. Köy evleri oyuncak gibi görünüyormuş. Bulutlar yakına gelmiş. Gökyüzü çok güzelmiş. Mavi mavi her yer. Rüzgar yüzlerini okşuyor. Flyer sihirli tüyler sayesinde hafif kalıyormuş. Kardeşler gülüşüyorlarmış. "Bak, martılar" demiş Vilbur. Gerçekten bir sürü kuş yanlarına gelmiş. Kuşlar Flyer'ın yanında dönmeye başlamış. Büyük martı öne çıkmış. "Hoş geldiniz gökyüzüne" demiş martı. Kardeşler şaşırmış. "E ama sen konuşuyorsun" diye söylenmiş Orvi. Martı gülmüş. "Burada herkes konuşur. Siz hayal kurduğunuz için geldiniz. Teşekkür ederiz" demiş. Diğer kuşlar da katılmış. İnsanlar yıllardır aşağıda yaşardı. Sizin sayenizde gökyüzü çok daha eğlenceli oldu demiş küçük bir serçe. Kardeşler kuşlarla sohbet etmeye başlamış. "E, nasıl uçuyorsunuz?" diye sormuş Vilbur. Kuşlar anlatmış. "Bizler kanat çırparız ve rüzgara güveniriz." Orvi ve Vilbur Flyer'a yönlendirmiş. Bulutların arasında gezmişler. Bir bulut yumuşakmış, dokunmuşlar. Soğuk ve ıslakmış. Kuşlar onlara eşlik etmiş. Birlikte daire çizmişler gökyüzünde. "Ne güzel burada" demiş Orvi. "Evet, hayal ettiğimiz gibi" diye eklemiş Vilbur. Kuşlar şarkı söylemeye başlamış. Güzel bir şarkıymış. Dostluk ve hayaller hakkında. Kardeşler de katılmak istemiş ama sözleri bilmiyorlarmış. Martı onlara öğretmiş. Hep birlikte söylemişler. Gökyüzü şarkıyla dolmuş. Bir süre uçmuşlar. Güneş yüksekteymiş. Kardeşler yorulmaya başlamış. "Köye dönelim mi?" diye sormuş Vilbur. "Evet, arkadaşlara gösterelim" demiş Orvi. Kuşlar üzülmüşler. "Yine gelin. Tabii ki, tabii ki yine geleceğiz" diye söz vermiş kardeşler. Flyer yavaşça aşağı inmiş. Rüzgar yardım etmiş. Makine kumsala yumuşak bir iniş yapmış. Kardeşler inmiş, ayakları kuma basmış. Koşarak hemen köye gitmişler. "Herkes gelsin, gökyüzüne uçtuk" diye bağırmışlar.
Köydekiler duymuş. Çocuklar toplanmış, kumsala gelmişler. Flyer orada duruyormuş. Sihirli tüyler ise pırıl pırıl parlıyormuş. Herkes şaşırmış. Gerçekten uçtunuz mu diye sormuşlar. Kardeşler anlatmış. Gökyüzünü, kuşları, birlikte söylediği şarkıyı. Ama köydekiler inanmamış önce. E hadi gösterin bakalım demişler. Kardeşler gülümsemiş. Tekrar Flyer'a binmişler. Herkes onları izliyormuş. Tam o sırada acaba makinemiz bozulur mu? Köydekiler kumsalda toplanmış, herkes merakla onları izliyormuş. Çocuklar öne çıkmış ve büyükler arkadaymış. Orvi, Wilbur Fry'a binmiş. Hazır mısınız diye sormuş Orvi kalabalığa. Herkes evet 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 diye bağırmaya başlamış. Wilbur itmeye başlamış, rüzgar esmeye başlamış. Makine kumda hızlanmış, sihirli tüyler parlamaya başlamış. Hop! Flyer havalanmış. Yavaş yavaş yükselmiş. Gökyüzüne çıkmış. Kardeşler gülüyormuş. Bakın uçuyoruz diye seslenmişler aşağıya. Köydekiler şaşırmış. Ağızları beş karış açık kalmış. Çocuklar zıplamaya başlamış. Vay be, gerçekten uçuyorlar. Kuşlar yine gelmiş. Martılar, serçeler Flyer'ın etrafında dönmüş de dönmüş. Kardeşler bulutların arasında gezmiş, köye el sallamışlar. Aşağıdakiler alkışlamış. Harikasınız diye bağırmışlar. Artık kimse uçamaz, uçmak imkansız demiyormuş. Herkes inanmış. Flyer'ı indirmişler. Yumuşak inmiş kumsala. Kardeşler üzerinden atlamış. Köydekiler koşarak yanlarına gelmiş. Herkesten sarılma olmuş. Nasıl yaptınız diye sormuşlar. Orvi ve Wilbur anlatmış yaşlı büyücüyü, sihirli tüyleri, kuşları ama en önemlisi birlikte çalışmış demiş Orvi ve hiç vazgeçmedik diye eklemiş Wilbur. Köydeki çocuklar çok heyecanlanmış. Biz de uçmak istiyoruz demişler. Kardeşler gülümsemiş. Tabii ki hep birlikte yapalım demişler. Ertesi gün herkes kubbeye toplanmış. Kulübede yeni makineler yapmaya başlamışlar. Her çocuğa sihirli tüylerden biraz vermiş büyücü. O gelmiş izlemeye. Günler geçmiş, köyde bir sürü flyer olmuş. Artık herkes kendi makinesini yapmış. Önce küçük denemeler, sonra büyük uçuşlar. Çocuklar gökyüzünde oynamaya başlamış.
Kuşlarla arkadaş olmuşlar, bulutlara dokunmuşlar ve şarkılar söylemişler. Büyükler de katılmak istemiş. Onlar da makine yapmış. Aileler birlikte uçmaya başlamış. Gökyüzü dolmuş uçan insanlarla. Kuşlar çok sevinmiş bu duruma. Artık yalnız değiliz demiş martı. Her gün gökyüzü partisi olurmuş. Herkes mutluymuş. Orvi ve Vilbur en önde uçarmış. Kardeşler birbirine bakar, gülümser, hayallerimiz gerçek oldu derlermiş. Artık hiç kimse imkansız demiyormuş hiçbir şey için. Herkes hayal kurar, çalışır ve başarır olmuş. Yaşlı büyücü uzaktan izlermiş ve her defasında gülümsermiş. İyi çocuklar diye dururmuş. Sihirli tüyler sonsuza kadar parlar olmuş. Çünkü sihir iyi kalplerde yaşarmış. Bir gün büyük bir uçuş günü düzenlemişler. Tüm köy gökyüzüne çıkmış, el ele tutuşmuşlar. Daire çizmişler, bulutların üstünde şarkılar söylemişler. Dostluk şarkısı, gökyüzü daha mavi, daha dünya, daha dünya ne güzel olurmuş. Kardeşler eve dönünce birbirine sarılmışlar. Teşekkür ederim demiş Orvi. Esas ben teşekkür ederim demiş Vilbur. Birlikte başarmışlar her şeyi. O günden sonra ise köyün adı Uçan Köy olarak kalmış. Herkes oraya gelip öğrenmek istemiş. Çocuklar büyüyünce başka köylere öğretmişler. Gökyüzü herkese açık olmuş ve onlar mutlulukla yaşamış, hayal kurarak, çalışarak ve de arkadaş olarak. Masalımız burada sona eriyor. Ama hayal kurmak, biliyorsunuz, unutmayın, hiçbir zaman bitmiyor. Sen de bir hayal kurabilirsin. Belki sen de kahramanlarımız gibi uçabilirsin. Evet, masalımız burada sona erdi. Şimdi gelelim bilgi köşemize. Biz bu bilgi köşesini her gün yapmaya çalışıyoruz. Sorumuzu sorduk. Cevabımız her gün gerçekler mi masal, masallar mı gerçek sloganımızın cevabını bakalım alabilecek miyiz? Bilgi köşesine geçelim. Evet, 1903 yılında Orville ve Wilbur Wright adlı iki kardeş yıllarca kuşları izledikten sonra ilk defa bir motorlu aracı uçurdular. Evet, ekranda gördüğünüz arkadaşlar. Bir soğuk Aralık günü bunu yapmaya başardılar. Onlar tıpkı kahramanlarımız gibi bir 12 saniye kadar havada tutabildiler. Daha sonrasında olay çok farklı noktalara gitti. Evet, 1903 yılındaki bu olay insanlığın havacılık macerasının başlangıcı. Wilbur ve Orville Wright kardeşler dünyanın, burası önemli, kontrollü, motorlu ve sürdürülebilir Heavier Than Air, yani havadan daha ağır olan uçuşunu gerçekleştirdiler. Bu balon ya da planör değildi, kendi gücüyle kalktı. Pilot tarafından yönlendirilen bir uçaktı. Evet, Wilbur ve Orville Wright Amerika'nın Ohio kentinde Dayton'da birlikte büyüyorlar. Babaları rahip, anneleri ev hanımı, çocuklarının da babalarının getirdiği küçük bir oyuncak helikopterle başlıyor bu heyecanları, uçma hevesleri. Bir oyuncak helikopter nerelere? Şu anki gibi atıyorum Toy Shop'tan aldığımız bir ürün gibi düşünmeyin helikopteri. Çok çok 1903 yılından bahsediyoruz. Uçan bir tahta parçasından oluşturulmuş bir ürün olarak düşünün. O şekilde kafanızda bir kurgu olsun. Oradan merak ederek bu acaba nasıl olur, nasıl yaparız, nasıl yapılabilir diye düşünerek başlıyor bu macera. Evet, 1899 yılında biplane claim, yani aslında bir uçurtma yapıyorlar. 1900 ve 1902 yılları arasında sürekli rüzgar, yumuşak kum zemin ve ıssızlık üzerine ilk planör yapmışlardı. Daha büyük planör yaptılar ama bu başarısız olduğu yıllar içinde. 1902'de de rüzgar tüneli inşa ediyorlar ve bu 1902 planör ile yüzlerce başarılı süzülüş yaptılar ve 3 eksenli kontrollü pit, yani pit yapabildiler. Bu arada isterseniz yaptıkları bu ürüne geçelim. Kardeşlerimizi gördük zaten, Wright kardeşler. Evet, ürünümüz bu. Görselin bu olduğunu düşünüyorum. Bunu internet üzerinden buldum. Az çok farklı duruyor. Belki aynısıdır, belki değildir, bilmiyorum. Biplane çift kanatlı yapı. Ekranda görüyorsunuz zaten kanat ikiye ayrılmış. Tahta çerçevesinde kumaş kaplamalarla yapılıyor. Ekranda gördüğünüz alt taraflar, üst taraflar. Evet, kanat açıklığı 12.3 metre. Uzunluğu 6.4 metre. Yani 6 metre sağ kanat, 6 metre sol kanat olarak düşünebilirsiniz. Pilotla birlikte ağırlığı da 340 kilogram. Yani ortalama bir muhtemelen zayıf birisi binmiştir. O da bir 70-80 kilo civarında olsa yani yaklaşık 260-250 o kilolarda da ürünün ağırlığı, yani bu prototip uçağımızın ağırlığı olmuş oluyor.
Motorumuz 4 sinirli 12 beygir gücünde vesaire vesaire. Bunlar çok teknik bilgiler. Bizim bunlarla işimiz yok. Aklınızda da kalmaz. Ezberlemeye de gerek yok zaten. Peki önemli olan ne? 17 Aralık'ta, yani bugün 1903 yılında, yalnız çok yıllar önce, hava soğuk, rüzgarlı, eksi 35 kilometre saatlik bir rüzgar esiyor. Yani 35 kilometre bölü saat iyi bir hız demek rüzgar ölçümleri için. Evet, bundan 3 gün öncesinde deniyorlar 14 Aralık'ta ama başarısız oluyorlar. Hani yeterli olmuyor, masalımızdaki gibi uçağımız havaya kalkmıyor. 17 Aralık sabah yazı tura atıyorlar. Diyorlar ki Orville diyor ki ben geleceğim. Kardeşi diyor ki hayır ben geleceğim. Sen kimsin, ne yaptın, ne ettin? Tık parayı atıyorlar. Yazı tura kazanan Orville. Evet, Orville pilot oluyor. 4 tane uçuş deniyorlar. 10.35'te 12 saniye 36 metrelik bir uçuş gerçekleşiyor. Wilbur 175 fite çıkıyor. Orville 200 fite çıkıyor. Wilbur 59 saniye 260 metre. Ve bunu toplamda 5 kişi görevli olarak bunları izlemeye geliyorlar. Sonuçta hem bu insanlar havaya kalkma ihtimalleri olan insanlar. Yere düştüklerinde ne olacak? O yüzden yanlarında kurtarma ekipleri var ve bunlar o duruma şahit oluyorlar. Bu şekilde bu tarihi bu kadar net, bu kadar hazır bir şekilde bulabiliyoruz. Evet, aslında ilk denemelerde uçaklar hasarlanıyor ve uçamıyor ve bu eğer bu ürün, bu uçak dediğimiz bu uçan makine ve kaza yaptıktan sonra bir daha kullanılmıyor. Neydi? Smithsonian'da sergileniyor. Bunun görselini görebilirsiniz ama ben bunun olduğunu düşünüyorum. Evet, daha sonraki yıllarda 1904, 5 o yıllarda daha farklı modeller, iyi modeller yaptılar ve dairesel uçuşlar başladı. Ve her yeni icadın olduğu gibi, her yeni icadın başının belası olduğu gibi patentlerle çok uğraştılar. Evet, bizim kardeşlerimiz bugün uçak yaptılar. Uçağı yapmak kolay bir şey değil. Hele de hiç yapılmamış bir şeyi yapmak kolay değil. 36 metre kadar gidiyor olmak, 10-12 saniye kadar havada kalıyor olmak 1903 yılı için, yani bundan 100 seneden de fazla olan zaman dilimi içerisinde çok çok önemli. Daha sonrasında neler oluyor? Bu gelişmeler üzerine eklene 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 bugünkü jet pilotlarına, bugünkü jetlere, onları kullanan jet pilotlarına çok farklı bir dünyaya evriliyor. Aslında neler var ekranda görelim. Bir kişi pilot, hadi onu geçelim. Pervaneler havaya kalksın diye, motoru çalıştırsın, güç üretsin diye, hızlıca enerji akımı gerçekleşsin diye.
Gördüğümüz iskelet, yani iskelet dediğimiz demir parçaları, kaynaklanmış demir parçaları birbirlerine, onu görüyoruz. Onun haricinde bakıyoruz bez. Var mı başka bir şey? Ben mi göremiyorum? Yok, bez. Harici başka bir şey yok. Yani bir motor takıldıktan sonrasında uçan bezlerle birlikte, demir ve bezlerle birlikte bir ürün üretiyorlar ve bunun bütün dünyayı değiştireceğini o zaman tabii ki bilmiyorlardı. Ama bugün tüm dünyamızı değiştirdi. A noktasından B noktasına araçla gidemiyorsak uçakla gidebiliyoruz. Kıtalar arası seyahat çok daha kısaldı. A noktasından B noktasına en kısa yolda, en hızlı yolda nasıl gidersiniz? Uçaklarla gideriz. Evet, bugünkü masalımız ve bilgilendirici köşemiz, bilgi köşemiz bu kadardı. Yarın yeni bir masalda, farklı bir masalda yeniden sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanala abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Yoksa mühim değil. Yarın yeni bir masalda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.